Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Yağlama sistemi görevi nedir? Hareketli parça arasındaki sürtünmeyi azaltmak, aşınmayı önler, aşınmadan dolayı oluşan pislikleri temizler ve kısmi olarak da olsa motorun soğumasına yardımcı olur yağlama sistemi. Kartel nedir? Kartel aracımızın yağına, aracımızda bulunan yağ depoluk yapan motorun en alt kısmında bulunan parçaya kartel diyoruz. Yağ çubuğu aracımızın ne kadar yağının kalıp kalmadığını ölçen çubuğa diyoruz. Yağ filtresi yağdaki metal parçaları temizleyen, motorun sürtünmesinde yağdaki o parçaların kalmasını engelleyen filtreye yağ filtresi diyoruz. Yağ pompası karterdeki yağın motorun ileri noktalarına pompalanmasına yardımcı olan pompaya diyoruz. Yağ müşürü aracın yağlama yapıp yapmadığını, yani yağlama yapıp yapmadığını devreden müşürdür. Yağ göstergesi de aracın yağlama yapıp yapmadığını size gösterir. Yağ müşürü bunu ölçer. Yağ göstergesi ise size yağlama yapıp yapmadığını gösterir. Sistem nasıl çalışır? Karteldeki yağ motor çalıştığında karteldeki yağ motor pompasıyla, yağ pompasıyla motor ileri bloklarına dolaşarak motordaki aşınmayı, ısınmayı önlemeye yardımcı olur. Bu sayede bütün parçalar yağlanmış olur. Yağ filtresi değişmemişse aşağıdakilerden hangisi gözlemlenir diye bir soru soruyorlar. Yağ filtresi değişmemişse aracım fazla yakıt yakar. Yolda hareket halindeyken şu gördüğümüz yağ lambası, Alaaddin'in sihirli lambası yanıyor ise sürücü ne yapmalıdır? Ne yapmalıdır diye sorduklarında emniyet şeridini çekip derhal istop etmesi gerekir. Sürücü hareket halindeyken bu lambanın yanıyor olmasında ne anlamalıdır diye sorarsa yağ eksilmiştir anlar ama herkes normal şartlarda bu lamba yağ eksilmiştir anlamına gelmez. Aracının yağlama yapmadığı anlamına gelir. Bunun sebebi yağ eksilmiş olabilir, motor yağ pompası arızalanmış olabilir. Birçok sebebi var. Aracın elektrik üretmiyor olabilir, şarj elektrikli sıkıntısı olabilir, pompa çalışmıyor olabilir. Bu lamba hareket halindeyken yanıyorsa sürücü ne anlamalıdır diye sorduklarında aracın yağlama yapmıyordur. Sebebi nedir? Dediğim gibi yağ kaçağı vardır, yağ eksilmiştir, yağ pompası çalışmıyordur, elektriğinde sıkıntı vardır. Bunlar sıkıntıları. Lamba yandığında ne anlamalıdır'ı yağlama yapmıyordur anlayacağız.
Yağ filtremiz değişmesi gerekiyor her periyodik bakımda. Değişmezse fazla yakıt yakar. Yağ seviyemizi nasıl ölçeceğiz yağ çubuğuyla? Motor yağ seviyesini kontrol etmek için araç bir 15-20 dakika çalıştıracağız. Motor yağımız ısınacak, yani motor bloklarında dolaşacak. Sonra düz bir zemine çekeceğiz. 4-5 dakika bekledikten sonra yağın kartela akmasını bekledikten sonra yağ çubuğunu çektik bir kere motorun üstünde bulunan yağ çubuğunun ucunu sildik. Tekrar yağ çubuğunu taktık, geri çektiğimizde çubuğun ucunda zaten min ve max yazar. Minimumla maksimum arasında olması yeterlidir. Motor yağımız eksildiğinde motor yağı kapağından veya külbütör kapağından yağ eklenmelidir. Motor yağı kapağı, külbütör kapağı ikisi de aynı yer, aynı görevdir. Sadece isim farklılığı var. Külbütör kapağı olarak da geçiyor bazı yerlerde. Yağ eksik olduğunda da motor yağı kapağından yağ eklenmelidir. Soğutma sistemi görevi yanma sonucu, yani patlama sonucu oluşan ve meydana gelen ısıyı alarak motor sıcaklığını dengede tutmaya yardımcı olur. Hava soğutmalı motorlar dışarıdan gelen havayla soğur. Su soğutmalı motorlar ise radyatördeki suyun devir daim yapmasıyla soğur. Radyatör hem içeriden pervane ile hem de dışarıdan gelen rüzgar sayesinde soğumuş olur. Bu sayede motor sürekli devir daim yaptığında, su dolaştığında soğuk motor suyuyla devam eder. Tabi soğuk dediğimiz motor suyu da aşağı yukarı 80-90 santigrat derecelerdedir. Bunun üstüne çıkmasını engeller sadece. Motor soğutma suyumuz eksildiğinde neyle takviye ediyorduk? Antifriz. Sınavda sorduklarında ne olursa olsun antifrizle takviye ediyoruz. Soğutma sisteminin parçaları neler? Radyatör motorun önünde bulunur. Ekstra takviye su kabı yoksa aracımızın suyuna depoluk eder. Ekstra takviye su kabı varsa aracımızın suyuna ekstra takviye su kabı bu depoluk eder. Devir daim su pompası motorun krank milinden güç alarak devir daim su pompası çalışır. Su sürekli motorun ileri bloklarında dolaşır. Vantilatör, radyatördeki suyun soğuması için vantilatör radyatöre sürekli <coughs> hava üfler. Vantilatör kayışı yine krank milinden güç alarak vantilatörün dönmesini sağlar. Termostat motor kulakçığının üstünde bulunur. İçerisindeki cıva sayesinde motor sıcaklığını, <coughs> motor soğutma suyu sıcaklığını dengede tutmaya yardımcı olur. Hararet göstergesi ve müşür suyun devir daim yapıp yapmadığını ölçer. Hararet göstergesine bildirir. Müşür derecesini ölçerek hararet göstergesi de sizin aracının sıcaklığını size bildirir. Ekstra takviye su kabı dediğim gibi varsa aracının suyuna depoluk yapar. Radyatör ve kalorifer hortumları önde radyatör, kalorifer hortumları da aracı ısıtmak istediğinizde açmanız gereken sistem. Fansa havanın kalorifer hortumlarından içeriye üflenmesi için yardımcı olan parça.
Sürücü hareket halindeyken hararet lambası yanıyorsa ne yapmalıdır arkadaşlar? Sınavda çıkan bir soru. Sürücü hareket halindeyken şekilde gördüğümüz hararet lambası yanıyorsa ne yapmalıdır? Ne yapacak? Emniyet şeridine çekecek. İstop etmeden 15-20 dakika hararet normal değerlere düşene kadar bekleyecek. Buradaki görselimizde 70, 80, 90 var. 90'a geldiğinde aracım hararet yapmıştır anlamına geliyor buradaki görselde. Tekrar 80 derecelere düşene kadar rölantide çalışmış bir vaziyette bırakacak. Rölanti neydi? Aracımı çalıştırdım. Kendi kendine çalıştığı devreye biz rölanti devresi diyorduk. O devrede çalışır vaziyette bırakıyoruz. Normal 80'lere düşene kadar, düştüğünde istop edebiliriz. Radyatör soğutma suyuna depoluk eder dedik. Devir daim su pompası radyatördeki suyun motorun ileri bloklarına gönderir. Vantilatör radyatördeki suyun soğuması için hava akımı oluşturur. Vantilatör kayışı, devir daim su pompası, bunların hepsi aracın gücünü, yani araç çalışırken suyun pompalanmasını ve vantilatörün çalışmasına yardımcı olur. Termostat soğutma suyun sıcaklığını dengede tutar dedik civa içerisindeki civaya sayesinde. Hararet müşürü soğutma suyunun sıcaklığını ölçer, hararet göstergesine bildirir. Bu da size hararet göstergesi motorun sıcaklığını size bildirerek ona göre sizi bilgilendirir. Hararet yapmışsa 15-20 dakika çalışır vaziyette bekleyeceğiz. Soğutma suyu dediğimiz gibi eksilirse antifrizle takviye edeceğiz. Motorun hararet yapma sebepleri nelerdir? Radyatörünü tıkalıysa, radyatöründe delik varsa, yani suyu eksiltiyorsa motorun, yine su pompan arızalıysa, devir daim yapmıyorsa, termostatın arızalıysa, su kanalların tıkalıysa, su hortumların yırtıksa, aracı uygun viteste kullanmıyorsan, mesela sürekli düşük viteste kullanıyorsan gibi durumlarda aracımız hararet yapar. Marş sistemi motora ilk hareketi vermek ve motorun çalışmasını sağlamaktır görevi. Parçaları kontak anahtarı, akümülatör, marş motoru ve volon dişlisinden oluşur. Kontak anahtarını taktık anahtarımız aracımıza. Bir süre bekliyoruz. Kontak anahtarını açtık. Aracımızı çalıştırdık. Akümülatörden 12 voltluk elektriği aldı. Marş motoruna iletti. Marş motoru volon dişlisine takılarak motora çalışma ivmesi hareketi verir. Nasıl yapar? Marş motoru normal şartlarda araç çalıştığında kendisi çalışmaz. Sadece aracı ilk çalıştırdığımız zaman çalışır. Nasıl çalışır? Bir volon dişlimiz var yuvarlak bir şekilde. Yuvarlak volon dişlimiz. Marş motoru yuvasında durur. Kontak anahtarını açtığınızda volon dişlisinin arasına girer.
Kontak anahtarını çevirdiğinizde, yani araca çevirme ivmesi verdiğinizde volon dişlisi kendi etrafında dönerek, marş motoru kendi etrafında dönerek volon dişlisinde dönmesini sağlar. Volon dişlisi döndüğünde motora güç gelir. Motora güç geldiğinde zaten patlama meydana gelir. Yani yanma meydana gelir. Motor çalışmış olur. Çalıştıktan sonra marş motoru geri çekilir yuvasına. Araç çalışmaya devam eder. Sadece marş motoru ilk çalışma prensibinde volon dişlisine girer, iki dişliye çıkar, ucunda böyle bir yerindedir. Girer dişlinin arasına, motoru çalıştırır, sonra geri çekilir. Marş süresi ne kadar olmalıdır? 10-15 saniye geçmemelidir. 10-15 saniyede marş yaptığımızda çalışmıyorsa tekrar kapatıp tekrar marş yaparız. Çalışan araca tekrar marş yapılmaz. Marş motoru direkt arızalanmaya geçer. Şarj sistemi, motor çalıştığı sürece araç için gerekli olan elektrik enerjisini üretir ve aküyü şarj eder. Parçalar nelerdir? Alternatör, şarj dinamosu resimde gördüğümüz. Motor yine krank milinden güç alarak çalışır. Tekrar elektrik üretir. Konjektör, regülatör aracın ürettiği elektriği sabitler. Şarj müşürü aracın elektrik üretip üretmediğini ölçer. Şarj göstergesi, yani şu göstergemiz aracımızın elektrik depolayıp depolayamadığını veya üretip üretmediğini müşürden gelen bilgiyi size verir. Sigortada aracımızın elektrik aksamında sıkıntı olduğunda patlayan, değişmesi gereken bir ekipmandır. Yolda hareket halindeyken şarj göstergesi yanıyorsa sürücü ne yapmalıdır diye soruyorlar. Emniyet şeridine çekip derhal istop edeceğiz. Neden? Şarj göstergesi yanıyorsa aracın elektrik üretmiyordur. Aracın elektrik üretmediği için sıkıntısı nedir? Devir daim su pompası çalışmaz, su üretmez, yani su yapmaz, yağ pompası çalışmaz, yağlama yapmaz. Bu yüzden emniyet şeridine çekip derhal istop edip servise haber vermek gerekir. Aracımızın şarj göstergesi yanıyorsa emniyet şeridine çekip derhal istop edip servisi çağırmamız gerekir. Alternatör dedik. Vantilatör kayışıyla motordan aldığı güçle mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Konjektör alternatörün ürettiği elektriği sabitler, aküyü şarj eder, aracın elektrik ihtiyacını karşılar. Sigorta elektrikli araçların emniyetli olarak çalışmasını sağlar. Kısa devre olunca sigorta atar. Aynı amperde başka bir diğer sigortayla değiştirmek gerekir. Aracının elektrik aksamında sıkıntı varsa aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diye soruyorlar. Elektrik aksamında sıkıntı varsa aynı amperde başka bir diğer sigortayla değiştirilmesi gerekir.
Şarj müşürü aracın elektrik üretmediğini ölçer. Şarj göstergesine bildirir. Bu da size yolda giderken yandığında aracın elektrik üretmiyor anlamına gelir. Emniyet şeridini çekip derhal istop etmeniz gerekir. Aracınız çalışmadığı durumlarda ne yapmalısınız? Marş yaptık, çalışmıyor. Vurdurma yöntemiyle çalıştırabiliriz veya akü takviyesiyle çalıştırabiliriz. Tabi vurdurma yöntemi çok tavsiye edilen bir yöntem değil. Zaten yeni araçlarda bu neredeyse zor. Eski araçlarda yapılabiliyor. Aracımızı vurdurmak istediğimizde zaten geri geri vurduruyorsak R'de, yani rezerv vitesinde vurdurabiliriz. İleri yönde vurduruyorsak birinci vitesin hız limiti, hız aralığı ve dişli aralığı yetmediği için ikinci veya üçüncü viteste aracımızı vurdurmamız gerekir. Çünkü aracınız vurdurduğunuzda motor çalıştığında hareket halinde olduğu için motorun hızını, yani aracın hızlanarak devam etmesi gerekir. Bu yüzden ikinci veya üçüncü viteste vurdurmak gerekir. Aracımıza takviye yapacaksak başka bir aracın artı kutubundan bizim aracımızın artı kutubuna, eksi kutubundan eksi kutubuna bağlayarak aracımızı akü takviyesi yaparak çalıştırabiliriz. Tabi akülerde genelde marş gücü yazar. Örnek veriyorum, benim aracımın marş gücü 55'tir. Senin aracının marş gücü 60'tır. Benim aracım senin aracını takviye etmez. Marş gücüne bakarak takviye etmenizde fayda var. Yani her akü her aküyü takviye etmez. Bu yüzden marş gücüne bakarak bağlamanızda fayda var. Dersimizi burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz.